Selamlar, ben Semih. Bugün bana noob yazan insanları VS'ye davet ettim arkadaşlar. Bu arada bir topluluk yazısının üzerine bunu yazdılar. Gerçekten noob yazmadılar yani, onu baştan söyleyeyim. Hiç kimsenin bir kötü niyeti yok burada. Evet, kuralları yapıştırıyorum arkadaşlar. Kurallar bunlar. Ben istek attığımda ilk kabul eden ile maç yapıyoruz. Lütfen giren kişi bir daha girmesin. Klana istek atıp birbirinize fake atabilirsiniz. Yani insanlar beni beklerken başka birisi istek atarsa ona girer. Destelerimiz bunlar arkadaşlar. Herkeste evrimler açık biliyorsunuz. Clash Royale oynayan ve 7 level olan herkeste evrim kartları açık arkadaşlar. O yüzden bugün ben de evrim kullanacağım. Hatta arkadaşlara sordum evrim var mı size diye. Çoğu insan var dedi. Dolayısıyla hile olmayacağını düşünüyorum. İsterseniz başlayalım şöyle bir birebir savaş. İlk kim tıklayacak bakalım 18 kişiden. Evet, birisi geldi ama Usta geldi arkadaşlar. Usta ile kapışacağız şu anda. Klanda da kimse fake atmadı. Şöyle kalp atalım ve başlayalım. Evet, bir yandan da hatalarınızı yorumluyorum şeklinde olabilir. Çünkü hataları beraber göreceğiz. Öncelikle ne kullandığına bakalım. Usta bu arada profillerine bakmadım, yani kim ne oynuyor onu bilmiyorum gerçekten. Şu anlık mezarlık olma ihtimalini ben düşünüyorum. Çünkü bu mezarlık destesi klasik Valkürlü bizim ülkemizde çok popüler. Dolayısıyla Valkürlü mezarlık olabileceğini düşünüyorum. Biraz ama çağ dışı kalmaya başladı bu evrimlerle beraber. Kraliyet devini attım çünkü yakın menzil kartı olmadığında Kraliyet devi atabilirim mezarlığa karşı. Eşleşme bildiğimden bunu yapıyorum. Hemen alev, varil ve şu an birazcık usta yakalandı gibi. Kasırga kurtardı ama iksir olarak çok geride. Evet arkadaşlar, iksir olarak ileri geçtik. Yani ben eşleşme bilgisinden dolayı az önceki hamleyi yaptım. Aslında burada ustanın yaptığı bir hata bence yok. Onu baştan söylemek istiyorum. Kalp atalım şöyle bir. Yani şu anda karşımda dünyanın en iyisi bile olsa aynı senaryo yaşanacaktı belki de. Arkadan balıkçı attım. Şimdi yeni evrimli kraliyet devini atabiliriz arkadaşlar. İşte biliyorum diye yapıyorum bunları. Gene Valkür'ünü çıkardı. Valkür çıktıysa direkt köprüden kraliyet devi atıyorsunuz. Eşleşme bu. Alev topu da buz büyücüsü için. Burada ruh atmayacağım çünkü evrimli kraliyet devi etrafına vuruyor zaten. Oo, çok iyi kasırga attı. Güzel kasırgası sayesinde sadece bir tane hasar yiyecek. Gayet temiz bir savunma. Usta şu ana kadar hata yapmıyor arkadaşlar. Hemen Barbar Varil ile tanklamak istiyorum. 2x ve 3x'te mantıklı bulduğu her yerde mezarlık atması gerekiyor. Tank bulduğunda ustanın. Bakalım eşleşmeyi doğru oynayabilecek mi? Ki zaten bizim kanalı düzenli takip ediyorsa çok iyi biliyordur nasıl oynayacağını. Desteği döndürdüm. Arkadan çıkabiliriz kraliyet deviyle.
Güzel bir alev topu fırsatı. Buz büyücüsünü bence orada atmayabilirdi belki. Balıkçıyla çekelim Valkür'ü arkadaşlar. Şimdi Valkürsüz kaldı. Kuşla keselim bir de. Çok zorlamıyorum. İkinci kraliyet devini atacağız. Zorlamıyorum bakın. Şu varile buz büyücüsünü indirelim ve evrimli kraliyet devi geldi. Elektro. Mezar taşı biraz yanlış oldu sanki. Balıkçıyla çektik ve Valkür yok diye soldan oduncu attım. Kasırgası da yok. Valkür'ü öldürelim. Ve arkadaşlar galiba kazandık. Yani çok da yapabileceği bir şey yoktu aslında ustanın. Eşleşme bendeydi ve birazcık da defansını garip kurdu. Hemen 3 taç çekelim. Bakalım sonraki rakibimiz kim olacak? Yani hızlı tıklayan aslında kazanacak gibi bir yarışma var şu anda klanda. Ve bence gayet hoş bir etkinlik. Umarım çok beğenirsiniz de beğeni sayısına göre ikinci videosunu çekeriz arkadaşlar. Evet. Evrim Fişekçi ile oynayalım bu kez de. Bayağı güçlü bir deste bu. Bu arada ikinci partı gelecekse bugün çekerim ben. Klasik destelerle gelecek. Atıyorum 2.6, Pekka Bridge Spam, bunlarla oynayacağım klana karşı. Yani şimdiden beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Bol şans diyelim Kaan'a karşı. Kaan başardı. Yani 17 kişi arasından benim isteğimi kabul etmeyi başardı. Bu arada bugün benim elimde gördüğünüz destelerin hepsi oyunun en iyi desteleri şu anda. Sezon sonunu yakından takip ettim ve bu desteler dediğim gibi dünyanın en iyi desteleri. Bu arada Kaan'ın da kendine has bir destesi var gibi gözüküyor. Oklar, yarasa, mezar taşı, böyle bir deste yok normalde. Ama benim oynayışım stabil olacak, yani sürekli baskı baskı baskı. Bu destenin mantığı bu. Madenci yarasalarla çok fena basıyorsunuz. Hatta madenci goblin bile yapıyorsunuz arkadaşlar bu desteği oynarken. Ve yarasalar kuleye baktı. Kaan. Evet, Kaan 6 iksir birden attı. Şimdi fişekçiyle fişekçi feda hamlesi yapalım. Çok güzel. Ve Kaan ne yaptı? Son iksirle köprüden elektro dev bastı. Kaan'ın burada yaptığı hata bence şu arkadaşlar. Yani son iksiriyle elektro dev basmak zaten hata, onu geçtim. Destemi bilmiyordu galiba. Destemde bina olduğundan haberi yoktu. Hatası ne olabilir? Destemi öğrenmeden hamle yapmak olabilir. <laughs> Bana tek mantıklı şey bu geliyor. Ya da meta destelerini tanıması lazım. Bir iki karttan sonra artık anlaması lazım. Yani çözümlerim alternatif bunlar arkadaşlar. Oklar öldürmüyor evet fişekçi. Büyülerin hangi kartları öldürdüğünü de belki öğrenmesi lazım. Yani şu an sadece öyle <laughs> söylüyorum arkadaşlar. Fişekçi nasıl dodge'ladı gördünüz mü? Hemen biz de ana kulemizi açalım bari. Da bu maçın ben gittiğini varsayıyorum şu anda. Elektrodev kolay kolay kuleme gitmez bence bu saatten sonra. Tüm gücümle basıyorum. Elimde bomba kulesi olduğu sürece Elektrodev benim kuleme gidemez.
Güzel bir kasırga attı ama Kaan başta kaybetti arkadaşlar. Yarasaları çok vurdurdu. Bu tarz çöp kartlara karşı oynarken küçük hasarlar almamak gerekiyor arkadaşlar. İyi oyuncu dedim. Son bir atak yapacak Kaan, bakalım. Geçebilecek mi defansı? Erkenden bomba kulesi attım. İkincisini döndürebilmek için. Oklar geldi. Hemen tersten basalım. Bir önemi yok ama tersten basıyorum. Rahat savunacağımı düşünüyorum. Evrimli fişekçisi de varmış Kaan'ın. Hemen bomba kulesi geldi. Yarasa yanlış attık bu arada. Önemli değil. Hemen fişekçi. Evet, goblinler artı buzuru yaparsak çok rahat savunuruz. Evet, fişekçi için de duvar yıkıcı atmıştım. Ve tutturduk arkadaşlar. Şimdi burada kesinti yapmayayım. Bence videonun heyecanı burada. Hani birbirine fake atarlarsa falan görürüz. Kalp attık ve kulemizi aslında bayağı da indirdi. Gerçi sola da biz vurmuşuz bayağı. Evet, umarım klandan maç yapanlar birbirine fake atar. Böyle fake istekler atarlar, birbirlerine düşerler. <laughs> Bence eğlenceli olur video. Öyle olunca. Evet, şimdi evrimli havan bu. Evrimli fişekçi kullanalım arkadaşlar. Bayağı bugün 4 tane maç yapacağız. Erken giren kazanır. Evet, Royal with Can geldi karşımıza. Bakalım ne yapacağız. Şimdi bu köstebek destesi de bayağı bir popülerdi arkadaşlar. Biniciye anti olduğu için ve ağır destelerin hepsi anti olduğu için bu deste bayağı tercih edildi. Gerçi ağır desteler çok kullanılmadı sezon sonunda. Hemen fişekçiyle kuleye vuralım diye attım. Fişekçi gayet güzel kuleyi indiriyor. Bu arada biz bayağı antiyiz. Burada Can'ın yaptığı hatayı fark ettiniz mi? Birinci atıp hemen deprem attı. Yani inanılmaz bir zarara soktu onu 1x'te. Yani arkadaşlar emin değilseniz birinci deprem öyle atmayın. Birinci alevi de aynı şekilde. Yani emin olduktan sonra atın arkadaşlar. Şu an bayağı bir kötü olduğun için bence. Daha farklı şekilde kullanabilirdi ikisini çünkü ileride beni döngü dışı bırakmak için vesaire. Evet, sürekli fişekçi köstebek yapıyorum çünkü fişekçi orada köprüde çok tehlikeli. <laughs> Gördüğünüz gibi mahvediyor fişekçi. Felaket kulesi atalım, hem sağ hem solu görür. Normalde kasırga atardım ama dediğim gibi hem sağ hem sol görmesi için gayet güzel bir tercihti. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapalım ne yapalım. Gene fişekçi yapacağım, gene köstebek yapacağım. Bu şekilde çok rahat vuruyoruz. Can da bize vuramıyor. Bu arada evrimli fişekçimiz geldi. Hemen ortalığı mahvedelim. Oo, yanlış bir top. Kasırga da benden yanlış geldi ama kulesi şu an gitti zaten Can'ın.
Evet. Şu an bayağı bir öndeyiz arkadaşlar ama eşleşme fena bende. Ondan kaynaklı olabilir ama Can mesela bence bu eşleşme çok kötü olduğu için daha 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 kusursuz oynaması gerekiyordu. O da o birinci deprem mesela yapmayabilirdi. Onun dışında savunmasını daha güzel kurabilirdi. Bence bunlar detaylar. Hemen felaket kulesi atalım. Deprem atar diye bekledim ama bu sefer atmadı. Yani atması gereken yerde deprem atmadı. Atmaması gereken yerde attı bence. Mesela bu top da yanlış. Savunma yanlış bence. Fişekçi atacağım bekliyordur bence. Beklemiyor. Evet arkadaşlar. İyi bekliyormuş da iyi zamanda attı bari. Hemen kontrolü sağlayalım ve köstebeğimizi atalım arkadaşlar. Evet, bir beklemiştim birinci atacak diye. Şimdi köstebek gelecek. Onun da evrimli fişekçisi var. Bence Can'ın sadece defans kurmada sıkıntıları var. Hemen şöyle bir kasırga atalım. Kasırgaya ihtiyacım yok defansta. Felaketle savunuruz biniciyi. Ve sağ tarafı neredeyse aldık. Tomrukla ittirdim. Felaket geldi. Ve evrim fişekçi bence ölür orada. Evet. Tam ölmedi ama iyi bari. Sağ tarafı da güzel gördük. Ve 2600'e kadar indirebildi Royal with Can. Bir ana kulemize çekelim şöyle bir. Artık sağ tarafı bitireceğim arkadaşlar. Valkür atacaktır mutlaka ama evrimli fişekçimiz olduğu sürece her türlü vururuz. Ben de bundan şikayetçiyim arkadaşlar. Ben şövalye atıyorum veya iskelet kral atıyorum arkadan. Hemen evrimli fişekçiyle kuleme 1000 vuruyorlardı sezon sonunda. Mezarlıkla o yüzden hani kasılmadı. İyi oyun dedik. Ve arkadaşlar son bir maçımız daha olacak. <laughs> Şu anda full galibiyet gidiyoruz. İleride de bir video çekmek istiyorum. Hani beni yenene 200 TL, 300 TL şeklinde bir video çekeceğim. Bu arada videodakileri de Instagram'dan aldım. Yani Instagram'dan bana noob yazanları aldım. Ve beni takip edenleri aldım. Siz de katılmak isterseniz ileride topluluktan falan duyururum. Evet, Falcon geldi. Son maçımızda videomuzdaki karşımıza. Falcon da birinci kullanıyor. Herhalde birinci fişekçi evrimi gene. Önden havan. Ama sanıyorum ki arkadaşlar depremi yoktu. Deprem olsa atardı. Evet, rakibimiz evrimli fişekçi kullanıyor yine arkadaşlar. Gördüğünüz gibi herkeste evrimli kartlar var. Yani herkes kullanabiliyor. Ve fişekçiyi basarak çok doğru bir karar almışsınız. Bu arada ben de bir dipnot geçeyim. Eğer evrim basacaksanız ne basmalısınız? Bu arada goblinleri yok diye mezarlık atabiliriz eşleşme gereği. Arkadaşlar evrimli fişekçiyi basın kesinlikle. Ama kraliyet devi oyuncusuysanız kesinlikle kraliyet devine basın. Bu arada sağ tarafa bayağı bir vurduk. Bir tane buz ruhu sayesinde o kadar vurduk. Bir de tazıcıysanız barbar basın.
İyi oyuncu dedi şimdiden Falcon. Hemen bitirmek için varil bastım. O anlamda bitirmiyormuş. Tamam. Yani arkadaşlar kısacası bu. İskeletlere basalım mı? Bence iskeletler şu an gereksiz gibi duruyor. Ama hiç yoktan iyidir iskeletler evrimi. Fişekçinin hasarını yutacağım arkadaşlar. Çünkü hani bayağı bir iksir kaybettik aslında saldırırken. Ve bayağı bir daha 1x'te indirdik. Yani arkadaşlar genelde küreselde bu kadar hasar yenmiyor. Yani bu arada yanlış anlamayın. Hatalarınızı hani yorumluyorum şeklinde olması için söylüyorum bunu. Küreselle şu anın farkı ne biliyor musunuz? Rakibimiz 1x'te çok hasar yiyor. Ya savunma kurmak aslında bence bizim hatamız yani. Evrimli havanı atmıyorum şu an. Silah şöyle savunup sağ atacağım şimdi. Atakta kullanmak istedim. Evrimli havan çok güçlü ya. Bakın şimdi izleyin. Böyle güçlü bir kartı defansla niye heba edeyim ki? <laughs> Evet, Falcon'dan evrimli fişekçi geldi. Bu arada evrimli havan da basabilirsiniz. Doğru, o da geldi. <laughs> Goblin sayesinde buzru atladı. Bir tane de vurdu. Mezarlık geldi şimdi. Eşleşme gereği dediğim gibi. Goblinleri yoksa hep saldırabiliyorum. Evet arkadaşlar gayet güzel bir maç oldu bence bu da. Evrimli havanı şu an ben bilmiyorum arkadaşlar. Basın mı basmayın mı onu kesin söylemeyeceğim size. Bu arada 15 kişi de maçımızı izliyormuş. Klanda herkes bekliyor. Evet, ben bu videonun ikinci partını birazdan çekeceğim. Hem de klasik destelerle, evrimsiz. Gerçi evrimler olacak galiba. İskeletler olan desteler var. 2.6 falan. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu maçı da bitirelim. Ve hatalarınızı yorumladım bence yeterince. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şöyle korumaları atalım. Güzel bir tahmin, bravo diyeceğim ama maç zaten gitti arkadaşlar. O yüzden çok da bir önemi yok. Ama gayet yaklaştı Falcon. Zehir atalım, garanti olsun. Evet, ben de maçı bir an önce bitirmek için çok saldırmışım. O yüzden biraz yakın bitti. Ama mezarlık atarak işi bitiriyoruz arkadaşlar. Mezarlık bir tane vurur ve zehir atar bitiririz. Evet, bence gayet faydalı bir videoydu. Hani en iyi desteleri gösterdim 1. Hataları yorumladık 2. Sizlerle vs attık 3. İyi oyuncu dedik. Ve bakalım bakalım. Videonun sonuna geldik o zaman. Maçları peş peşe yaptığıma dair bir kanıt göstereyim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir videoda saat 17'de görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın.